Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayız ve bugün ne yapıyoruz? Bilirsiniz. Her zamanki gibi Build a Boat oynuyoruz. En son gemi yapmıştım, kaydetmiştim. Orada sonlandırmıştım videoyu. Çok uzun olurdu. Ben kısa kısa çekiyorum, bilirsiniz. Çok uzun çekersem kötü olur. Yani iki saat izlemek zorunda kalırsınız ve sıkılırsınız. Sizin için az çekiyorum. Süper gemi hemen yükle diyorum. Şurayı kaz kazan yapıyoruz ve yerimize oturuyoruz. Hemen şurayı kaplayalım. Gerisi zaten bunlaydı. Bitti. Gidelim. Boşver. Ana onlar havada tutuyor bize. Ha, boşver ya. Fazlalık oluyorlar. Uf, attım attım attım. Ha, gizli yere gitti. Adam. Adam ya. Biliyor nerede gizli yer. Hmm, neyse. Keşke bir anda böyle nereye gidebilse bir anda böyle bir gitseydi. Aralardan aralardan geçelim. Ee, bir önceki videomda hatırlarsanız şey vardı. Bir adam beni böyle her yere götürüyordu. Böyle sona götürmüştü adam beni jetle. Bir kere şey almıştım. Orada kapamıştım. Video sonlandırmıştım. Bütün videolarım benim on dakika, bazıları sekiz dakika. on dakikada ben durduruyorum. Bazenleri uzatıyorum. Bay bay falan bayağı uzatıyorum. Arkadaşlar o gün ben YouTube izledim. Eskiden çok güncelleme varmış. Tamam. Eskiden şunu da biliyorum ben. Nedense yok. Galiba eski güncellemede. Şurada bir tane neon blok diye bir şey var. O veriyor. Ama orada sandık yok. Yani eskidenmiş. Ama ben başka bir yer biliyorum. Orada diyorlar ama eski güncellemede diye düşünüyorum. Ama şurada gerçek neon blok veriyorlar. Biliyorum orayı. Şurada iksir veriyorlar ama hatta durduğumuz yerde bunları göstermek için bana para lazım. Çünkü jetpack alacağım. Eğer dediğim gibi, her zaman dediğim gibi videoma, kanalıma abone olup like atıp sonuna kadar izleyip zili açın. Robux alırım ve melek kanadı alırım, hiç bitmiyor. Onu alır, istediğiniz bütün nere varsa gösteririm. Sonra ondan sonra altın alırım. Bak şu mağara içinde bir sandık olacak. Oraya gidin. En azından söyleyeyim de isteyen gider.
Yani ben böyle hep gizli yer söyleyeceğim. Hangisi çıkarsa söylerim. Ve biz böyle sıkıştık ya. Heh. Oh, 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 oh. Çok iyi yemeğim var ya. Kıskanın abi. Ay şu ağzımı açtım işte ya. Ben bundan bahsediyordum ama ya. Şimdi her yerimiz kırılacak. Düşünsene alttan kaytarma ben gözüküyorum. Çok sinirlendim. Oldu. Ay gizli yerim. Şuradan koltuğum aradan azıcık gözüküyor ama neyse çaktırmayın. Bu deniliriz ya. Anne dedim ben. Uzaylı. Çok benziyor. Çok iyi anlarım ben. Arkadaşlar yeni bir oyun buldum. Bunun videosunu da çekerim. Böyle çok güzel, bayağı güzel bir video. Ay video diyorum, oyun. Onu size çekerim ve gösteririm. Neyse. Gelin devam edelim. Bakayım ağaç elmasım var. Dediğim gibi şundan alacağım ve gideriz. <gasps> Duş satılıyordu. Arkadaşlar sana size dediğim gibi bir hile gösterecektim ya. Şimdi onu göstereceğim işte. Her bloktan olur. Ben öylesine bir blok seçtim. Ee, böyle yapıyorsunuz. Bak böyle. Şöyle. Bir koyuyorsunuz. Bir koy. Bir ortaya koyuyorsunuz. Yanlarına döşüyorsunuz. Sonra şu tuşu böyle e, bilgisayarlar için T, öbürleri için düz durdurma yapıyorsunuz. Telefonlar. Ve bu var ya. Bunu böyle bilgisayarlar için böyle, telefonlar için böyle. Bilgisayarda çok zor oluyor öyle. Bakın ne oluyor. Zıplamaya basıyorsunuz, uçabiliyorsunuz. beş dakikada sonuna varacağım şimdi de. Sürmesi azıcık zor ama en azından. <gasps> Size şimdi işte kovboy haritasındaki o neon bloğu göstereceğim. Hız bayağı da hızlı ama çok hızlanmayın. O zaman çok hızlı olurum. Ben de çok hızlanmıyorum. Neden derseniz çok hızlanırsam <gasps> sakın ölme, ölme, ölme. Şey, dünyalar değişiyor bildiğiniz gibi. Değişirse alamayacağım ama ben burada olduğum için değişmez diye düşünüyorum. Bakın şu sandık. <gasps> Alınmıyor böyle. Neyse boş verin. Dediğim gibi parlayan blok. Ben resetliyorum. Uy, çok iyi bu arada.
Bakayım. Oha. Yok artık. Arkadaşlar bu, bu ne? Bu düşündüğüm şeyse bu arada. Ay bu değil. Boyama. Bunu boyayabiliriz istediğimiz renge. Oha çok güzel. Bunu da kaydedeceğim. Ay hmm, hemen şuraya kaydet, kaydet, kilitleyelim ki bir şey yanlışlıkla açılmasın. Hile. Bu hile arkadaşlar. Ama yükle dediğimizde hemen bu çıkıyor ve biniyoruz. Jetpack almamıza gerek bile kalmadı. <laughs> Jetpack'e gerek yok. Sen kaybettin şansını jetpack. Seni almayacağım. Çünkü artık hile var. Sen şeyini kaybettin. Heh, geldik geldik geldik. Hemen burası zaten. Hemen bak. En kalın olan bak. Gidiyorsunuz ya. Düz giderken sonra sol tarafta olan, yani bu tarafta şöyle kalın bir şey var. Bunun içine giriyorsunuz. Dünya çıkmadıysa buraya geliyorsunuz. Burada böyle zıplıyorsunuz. Bakın dünya geldi. Ve hmm, burada göz kapıyı kapatıyor. Şuradaki sandığı almalıyız. Bakın herkes böyle sevinir. Ama göz uyanıyor. Ondan biz de buradan iksir yapacağız. İksir alacağız ya. Buradan iki kere buna tıklıyoruz. Bir tane de maviye tıklıyoruz. Böyle bir şey geliyor. Bunu elimize alıyoruz. Gözü fırlatıyoruz ve göz uykuya dalıyor. Gördüğünüz gibi bunu da aldık be. <gasps> Ay, ana shift lock nereden açıldı be? Shift lock nereden açıldı? Shift lock açtım yanlışlıkla. Ay. Gelin para kasalım. Ve hmm, şeyden alalım. On var. Direkt kendime hemen el geri gelip kendimi aşağı atacağım. Bu yani <laughs> tek yapacağım şey. Ben sonunda gideriz ya. Üf, boş verin ya. Of, direkt resetle ya. Gelir elmas.
<laughs> Shift U açtım. Ne oldu be? Aldım. Gelin. Arkadaşlar şey adı neydi? Başka videoda gruba şey olacağım, katılacağım. Şey kraliyet üyesi olunca on elmas ver, on altın veriyormuş. Öyle diyorlar. Hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.